Dönüşüm altyapıdan sonra belediyemizin en önemli işlerinden bir tanesi de milletimizin ve ilçemizin ihtiyacı olan tesisleri yapmak ve yenilemek. En önemlilerinden bir tanesiyle başlamak istiyorum. iki bin on altı yılındaki yoğun kar yağışıyla beraber yıkılan, bir kısmı yıkılan, bir kısmı da ayakta kalan bir binaydı Konevi Kültür Merkezi. Etrafında bulunan dört veya beş mahalledeki yaşayan bütün hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını giderebilecek, içinde yüzme havuzu, gençlik merkezi, emekliler lokali, spor tesisi, ticari alanlar ve yeraltı kapalı otoparkı bulunan ve bunları yaparken de etrafındaki sakin ve huzurlu mahallelerimize ilave bir yoğunluk getirmeden çözüm üreten bir tesisimizde inşallah on on beş gün içinde hep beraber yasaklar başlamadan önce açmış olacak. Şu anda gün sayıyor. Lalebahçe Spor Tesisi ve kapalı e, Harmancık Pazar yeri geldiğimizde ilk yaptığımız işlerden bir tanesiydi. Oradaki etraftaki dört mahalleye hizmet eden, konforlu bir ortamda e, alışveriş yapılmasını sağlayan mahallelerimizin spor yapacağı bir alanı yine emeklilerimizi unutmadık. İçinde bir de emekliler lokali olan e, kapalı pazar alanını hizmete açtık. Çok da güzel şu anda bölgede hizmet vermiş oluyor. Yine sosyal tesislerimizi hızlıca saymak istiyorum. Daha fazla sizleri yormak istemem. Gazze Caddesi üzerinde bulunan Gazze Sosyal Tesisi, yine Berlika Parkı'nın içinde bulunan şimdiki ismiyle Berlika Spor Tesisi ki neredeyse baştan aşağı yenilerek yeniden yaptık desem e, yalan olmaz. Yine Meramdere mahallemizdeki Dere Sosyal Tesisimiz artık miadını doldurmuştu, işlevini yitirmişti. Orayı da yeni fonksiyonlar yükleyerek Millet Kıraathanesi, Spor Salonu, Emekliler Lokali ve çok amaçlı salon halinde sıfırdan baştan aşağı e, yenileyerek ilçe halkımızın hizmetine sunduk. Elimizde bulunan güzel bir binayı, Havzan mahallemizdeki bir binayı İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile yaptığımız işbirliği neticesinde onlara tahsis ederek daha önce birkaç yüz tane hemşerimizin kullandığı bir binayı aylık beş bin tane öğrencimizin kullandığı bir bina haline getirdik. İlçe Halk Kütüphanesi'ne dönüştürerek. Evet, yine çok sayıda başarılı ve hatta milli sporcu yetiştirmiş olan Nazmiye Muslu spor tesisimizle baştan aşağı e, yenileyerek yine genç, başarılı sporcular yetiştirmeye devam ediyoruz. Emeklilerimizi de unutmadık. Neredeyse talep eden bütün mahallelerimizde emeklilerimizin ulaşabileceği lokasyonlarda on dört ayrı emekli lokalimizi bazen yeni bina yaparak, bazen de yeni yapılmış binalardan yer satın alarak veya kiralayarak en rentable şekilde onlara bu hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Mahallelerimizin isimleri de burada devam ediyor. Yine uzak yakın demeden gençlerimiz için Meram'da on altı tane açık halı sahayı açtık. Büyükşehirimizle beraber on yedincisi şu anda devam ediyor Sefaköy'de. Buna şöyle bir özelliği var. Hem öğrencilerimiz kullanıyor hem de okul dışı saatlerde mahallelerimizin gençleri de buralardan ücretsiz faydalanabiliyor. Ee, şu anda dokuz tane kafe Meram'ımız var. Meram'ın en güzel yerlerinde, en güzel parklarında, en güzel hizmeti veren, kaliteli ürünle, temiz mutfak ve uygun fiyat politikasıyla güler yüzlü personelimizle amacı tamamen ticaret yapmaktan öte sadece Hem Meramlı hem de Konyalı misafirlerimizi burada güzelce ağırlayabilmek adına açtığımız yerler ve biliyorsunuz en sonda Aydın Çavuş'u fiili olarak hizmete açtık. Resmi açılışını yapmadık ama şu anda kapısının önünde sıra beklenen bir tesis haline geldi elhamdülillah.